Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere kum boncuklu iki sırada giden oldukça güzel bir model anlatımı yapacağım inşallah. Modelimiz iki sırada gidiyor. Örümcekli ve kum boncuklu bir model hanımlar. Reyyan markanın siyah yazmasını üç zincir ile tığladım. üç zincirli ama çok aralıklı batılmamış hanımlar, gördüğünüz gibi bombini bir şekilde duruyor tığlamalarım. Bu şekilde tığlıyoruz üç zincir ile. Hemen şöyle tığımı göstermek istiyorum. Tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Yazmamızın düz tarafı önümüzde. İpimi biraz bu şekilde hanımlar boncuk aktardım. Şöyle alıyorum. Hemen söylemek istiyorum başta hanımlar. Modelimizi böyle on ikili bir top boncuk gidebilir. on ya da on iki dizi kadar gideceğini tahmin ediyorum. O yüzden elinizde hiç açılmamış, bozulmamış bir top kum boncuğunuz bulunmalı. Evet, yazmamızın düz tarafı önümüzde. Düz tarafını aldık. Hemen bir ilmek oluşturmak ile başlıyorum. İlmeğimi tığımda döndürdüm ve oluşturdum. Bir ya da iki zincir ile oluşturdum. Hemen alıyorum yazmamın düz tarafı, dediğim gibi hanımlar önümüzde aldım ve bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir sık iğne ile ipimi tığ battımın altından tutturdum. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu aldım. Örümceğimi hanımlar şöyle bir santimden uzunca çektim ilmeğimi ve boncuğumu örümceğimin içerisine hapsettim. Bu şekilde örümceğimin içerisine hapsettim. Hemen yandaki tığ battıma geçiş yaptım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu yine bir santimden uzunca bir örümceğin içerisine hapsettim. Sıradaki tığ battımdan hanımlar bir sık iğne ile kapattım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Örümceğimi uzattım ve boncuğumu örümceğimin içerisine kapattım. Hemen sıradaki tığ battımın içerisinden bir sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane boncuğumdan aldım. Örümceğimin içerisine hapsediyorum.
Sıradaki tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu örümceğimin içerisine hapsettim ve sıradaki tığ battımdan kapattım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu örümceğimin içerisine kapattım. Sıradaki tığ battımdan sabitliyorum. Bir tane boncuğumdan alıyorum ve boncuğumu örümceğimin içerisine hapsettim. Sıradaki tığ battımdan kapatıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde modelimizin ilk sırası devam edip gidiyor. Boncuklarımız böyle arkada görünse de bunları çektiğimiz zaman şöyle örümceğimizi ön kanadından boncuklarımız ön tarafa geliyor hanımlar. Evet, modelimizin ikinci sırasına geçmeden önce hanımlar, örümcekli modellerde köşe detayları, boncuklu ve boncuksuz örümcekli modellerde köşe detayları özellikle video çektim. Bakabilirsiniz, köşelerimizi daha sık yapıyoruz. Hemen altlardadır hanımlar ya da arama kısmına YouTube'un örümcekli modellerde boncuklu veya boncuksuz örümcekli modellerde köşe detayları diye yazarsanız hemen bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir iki tane daha ilerletiyorum ve devam ediyoruz ikinci sıramız ile. Evet hanımlar, modelimin ikinci sırasına hemen başlamak istiyorum. İkinci sıramızda da yine boncuklarımız var. Oldukça fazlaca boncuk kullanacağız. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. İpimi tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Yazmamızın yine düz tarafı önümüzde. Bakın bu şekilde boncuklarımız arkaya düşmüş. Onları örümceklerimizi çektiğimiz zaman ön tarafa almış olacağız. İlk örümceğimin ön kanadından tutup hanımlar çekiyorum. Boncuğum bu tarafa geliyor. Bakın şimdi yine ikinci örümceğimin ön kanadından tutuyorum. Çektim. Yine boncuğum ön tarafa geldi. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım ve bir sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve bu noktada hemen altı tane boncuk alıyorum. altı tane boncuğumu alıyorum. Şöyle yaklaştırmak istiyorum. altı tane boncuğumu aldım ve sıkı bir şekilde hanımlar kapattım. Bu şekilde dikdörtgen formunda kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu aldım. Boncuğumu kapattım. Bir tane daha zincir çektim. Ve boncuğumu altı tane boncuğumun arka kısmından şöyle ortaya yerleştirdim. Tam ortadan hanımlar üç sağda üç solda kalacak şekilde boncuklarımın ortasından girdim. Bir ilmek alıp bir sık iğne ile bağladım. Bu şekilde bir çiçek oluşturduk boncuklarımızdan. Bir tane de zincir çekiyorum ve Sıradaki örümceğimin bakın ön kanadından ön kanadından tutuyorum. Çektim. Şöyle boncuğumuz ön tarafa geldi. İkinci örümceğimi tuttum, çektim. Yine boncuğumuz ön tarafa geldi. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım. Bir sık iğne ile bağladım. Bu şekilde hanımlar, bakın göstereyim şöyle çiçeğimizi. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen altı tane boncuk alıyorum. Şöyle bakalım. altı tane boncuğumu aldım ve bir sık iğne ile kapattım. Bu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Bir tane daha zincir çektim. Ve boncuğumu şöyle boncuklarımın arkasından yaklaştırdım. Orta kısma yerleştiriyoruz ve üç sağda üç solda kalacak şekilde boncuklarımızın ortasından ön taraftan hanımlar batıp bir sık iğne ile çiçeğimizi oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki örümceğimi tuttum. Ön kanadından çekiyorum. Sıradaki örümceğimi tuttum. Ön kanadından çekiyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım. İki ilmeğimi birlikte kapattım. Hemen bir tane daha boncuktan çiçek yapalım ve bırakalım hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. altı tane boncuğumdan alıyorum. altı tane boncuğumu aldım. Sıkı bir şekilde kapattım. Sıkı bir şekilde boncuklarımı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve boncuğumdan bir tane aldım. Boncuğumu kapatıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Burası yazmamızın düzü hanımlar. Düzünden yapıyoruz. Bir tane boncuğumu boncuklarımın arkasından şöyle orta kısmına yerleştirdim. Bakın böyle yerleştiriyorum. üç sağda üç solda kalacak şekilde şöyle ön kısmından batıyorum. Hemen şöyle, evet. Ön kısmından battım boncuklarımızın arasından ve çiçeğimizi oluşturdum. Bir tane zincir, sıradaki ilmeğimi tuttum, çekiyorum. Sıradaki ilmeğimi ön kanadından tuttum, çekiyorum. Şöyle düzeltelim. Evet. Boncuklarımızı ön tarafa getirdik. İki ilmeğimin içerisinden ilmeğimi aldım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çekip altı tane boncuk alıyoruz. Bakalım şöyle altı tane boncuğumuzu alıyoruz.
Boncuklarımı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. Bir zincir daha çektim. Boncuklarımın arkasından orta kısmına yerleştiriyorum. Bu şekilde ve üç sağda üç solda kalacak şekilde boncuklarımın ortasından arasından hanımlar ipliğin altından girdim. Bir tane sık iğne ile kapattım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle elimle şekil verip sonrasında üzerine ince bir bez örterek ütüledim. Örümceklerimin ütüyle incelip uzanıp çirkin, çirkin bir görüntüsü olsun istemedim hanımlar. O yüzden ben genellikle tülbentlerimi, tül, e, yazmalarımın üzerine ince bir tülbent örtüyorum. Örümceklerimin ve kalem ilmeklerimin uzamaması için hemen ütülenmiş haliyle geliyorum. Sizlere ütülenmiş halini de göstermek istiyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş, ütülenmiş hali bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Resmen boncuklardan çiçekleri açtırdık hanımlar yine. Harika bir model oldu. Örümceklerinizin uzamaması, incelmemesi ve çirkin görünmemesi için lütfen üzerine ince bir tülbent örterek ütüleyin. Bu görüntüyü sizler de yakalayabilirsiniz hanımlar. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel bir modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.